Ulaşmak istediğim noktaya ulaştım. Şu anda köpek eti yenilen bir restoranın önündeyim. Yani tabii ki de burada bir kültür bu. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Vietnam Ho Chi Minh City'den tekrardan selamlar. Şimdi kaldığım yerden çıkıyorum. Şöyle size bir kaldığım yeri de öncelikle göstereyim. Aklınızda bir fikir olsun. Burası gayet uygun fiyatlı. Günlük yaklaşık 5 dolar veriyorum. Hatta 2 gün için 9,5 dolar ödüyorum. Paylaşımlı odaları var. Yine eğer paylaşımsız oda isterseniz burada bulunuyor. Valla ben burayı çok sevdim. Şöyle bakın, oturma alanımız var. Ahmet abi zaten önceden tanıyorsunuz videolarımdan. Şöyle el sallayalım ona da. Ahmet abiyi de takip etmek isterseniz Ahmet'in rotası yazarsanız hem Instagram'a hem YouTube'a zaten kendisine ulaşacaksınız. Onun da şöyle tekrardan selam var. Bugün bana eşlik etmiyor kendisi burada. Belki ilerleyen süreçte haberleşeceğiz. Burada paylaşımlı odalar da var, normal odalar da var. Hemen sağ tarafta da bir tane otel var. Orası da güzel. Oranın fiyatının biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle gelen profilde biraz daha yüksek profilli insanlar olduğu gözüme çarptı burada otururken. İşte içeride oturma alanımız var. Şöyle size içeriği de göstereyim bakın. Burada hatta şu an arkadaşlarımız oturuyor. Çalışan arkadaşımız burada yemek yiyor kendisi. Arkada işte içecekler var. Hemen tuvaletler şu sol tarafta. Şimdi belki içeride biri vardır, rahatsız etmeyeyim. Orada duşlar ve tuvaletler mevcut ve yine dolaplar da var. Kilitli dolaplar. Ben fakat ne olur ne olmaz. Abi görüşürüz, ben gidiyorum.
Kendine iyi bak.
Tamam.
Selamlar.
Hoşça kal. Selamlar. Ben ne olur ne olmaz yanımda böyle bir tane ufak kilit de aldım. Bu biliyorsunuz o kilitleri altın sarısı renginde oluyor. Onlardan yine kilitliyorum. Öyle bir imkan da var. Yani hem kendi kilidini kullanıyorum. Şu kendi dolabın kilidi, hem de bakın şu kilitler de benim kendi kilidim. Bir de bu arada geçen gün Filipinli arkadaşlarla tanıştım. Nafi ile beraberdik. Nafi'yi de belki hatırlarsınız önceki videolardan. Davet etti beni bir akşam, sağ olsun. Arkadaşlarımızla da dışarı çıkacağız. Sen de gelmek ister misin? Tabii dedim, seve seve gelirim. Şöyle bakın, bana Filipinler'den muhteşem bir anahtarlık hediye etti buradan. Cebu Philippines. Hatta Türkiye'ye dahi dostlar bu Cebu adasından geliyormuş Filipinler'de. Aslında niyetim Filipinlere de gitmek. Bakalım ilerleyen süreç bize neyi gösterecek. Ama daha Filipinlere gitmeden bu şekilde böyle cebimde güzel bir Filipinler hatırası da oldu. Kaldığım yeri hemen gördüğünüz gibi çıktım kapıdan ve beni böyle bir yer karşıladı. Burası Ho Chi Minh City'nin böyle merkezi. Merkezi bir noktada konaklıyorum. Bakın burada böyle tatlı tatlı Vietnamlı çocuklar var. Vietnam halkı gerçekten çok cana yakın, çok içten, çok iyiler. Burası Tayland'a göre biraz daha böyle sakin kalıyor tabii ki de. Tayland'la hiçbir yeri kıyaslamamak gerekiyor. Eğlence anlamında, işte hayatın böyle biraz daha karışıklığı, karmaşıklığı anlamında. Fakat burası da oldukça tabii ki de turistlik, eğlenceli, hareketli bir nokta. Halkı çok iyi. Güvensizlikle alakalı herhangi bir problemle şimdiye kadar hiç karşılaşmadım. Onun da altını çizmek istiyorum. Buralarda aynı Tayland'da olduğu gibi, Güneydoğu Asya'nın birçok ülkesinde olduğu gibi Gayet güvenli dostlar. Etrafı şöyle size göstereyim. Kafelerde oturmayı çok seviyorlar. Yine şurada bakın şöyle bir kafe var. Hemen arka tarafında yine bir kafe var. Bakın böyle insanlar kafelerde oturuyorlar. Hem turistler hem de yerli Vietnam halkı kafeleri çok seviyor. Her tarafımızda kafeler var. Biraz da böyle Fransa'ya çok eski zamanda gittim. Üniversite zamanımda ve çok çok kısa bir süre kalmıştım. Fakat böyle hatırladığım kadarıyla bu bahsettiğim bu arada gidiş olayım da nereden baksanız bir 10 yıl belki daha fazla önceydi. O sebeple hatırladığım kadarıyla sanırım Fransızlar balkon diyordu o kafelerin önlerine. Burası da eski bir Fransız sömürgesi. Fransa etkisini çok görüyoruz. Zaten sandviçlerden de yemeklerden de o etki hala devam ediyor. Kafe kültürü de aynı şekilde Fransızlardan Vietnamlılara miras kalmış. O sebeple böyle bol bol oturuyorlar. Masaj salonları var. Bakın yine karşımıza çıkacak. Bu masaj salonları normal masaj salonu fakat bazısında kadınlar işte Tayland'dan alışık olduğumuz gibi kolunuza girip daha farklı şeyler ister misiniz diye size de soruyorlar. Öyle bir durumları da var. Şöyle size fiyatları da göstermek istiyorum masaj salonlarının. Hello, thank you. How much price? Yes. Şöyle. Evet, buradan görebiliyoruz. Burada dolar halini görebiliyoruz ama aynen şuraya bakarsak daha iyi olacak. 60 dakikası 350 bin wonmuş. 40 dakika istersek de 200 bin won ücret ödememiz gerekiyor. Yeah, thank you very much. Buradan işte bakın bu şekilde böyle masaj yaptırabiliyorsunuz. Şöyle kendisi bana bir tane kart da verdi. Dolar şeklinde de yazılmış. İşte kağıdın üzerinde VIP room yazıyor. Yine farklı böyle birkaç tane daha masaj noktası var. Hani burada masaj salonlarının hepsinde değil tabii ki de bazısında farklı hizmetler de söz konusu. Onun da bilgisini vermiş olayım. Hani masaj salonuna sadece masaj yaptırmak için girecekseniz onu mutlaka bence bir teyit ettirin. Hani bakın ben sadece masaj yaptırmak istiyorum. Ücreti neyse onu ödemek istiyorum dersiniz. Masaj Tayland'a göre birazcık yüksek fiyatlar dostlar. Tayland'da çok daha uygundu. Hani burası gerçekten Tayland'a göre daha uygun fiyat anlamında işte kalacak yer, yeme içme. Bir tek herhalde masaj noktasında Vietnam bana biraz daha yüksek geldi. Tabii ki de masajın ana vatanı Tayland. O sebeple orada ucuz olması daha normal. Sizinle beraber Cho Ben Tan'a gireceğiz şimdi. Şöyle bir içinden hızlıca geçelim. Size bir de burayı göstermek istiyorum. Ondan sonra da aslında videonun kapağına ve başlığına konu olan Vietnamlıların köpek yediği restoranlara götüreceğim sizi. Karşıdan karşıya geçerken durmayın, beklemeyin. Aynı ritimde ileriye geçin. Eğer beklerseniz asla geçemezsiniz. Burada maalesef <laughs> öyle bir durum söz konusu. Yayaya yol vermiyorlar. Telefona da bakmayın geçerken. Herhangi bir şeyle de ilgilenmeyin. Bir gözünüz her zaman o tarafta olsun. Hızlı hızlı böyle Karşıya geçerseniz problem yaşamazsınız. Bu pazar buranın en turistik pazarlarından bir tanesi. Burada alışveriş yapabilirsiniz. Yine yiyecek içecek bir şeyler de mevcut. İyi bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Şöyle döndüreyim kamerayı kendime. Bakın şöyle bir tişört aldım geçen gün buradan. Siyah. Şöyle kumaşı falan da hoşuma gitti. 400 binden açtı öncelikle. Ne kadar aldım size söyleyeyim. 120 bine kadar indik. Belki biraz daha zorlasaydım 100'e 80'e dahi düşebilirdim. Yani 400 neresi, 120 neresi dostlar? O sebeple iyi bir pazarlık yapmanız gerekiyor. Aklınızda olsun, pazarlığa açıklar. Çok yukarıdan fiyat çekecekler. Siz artık onu indirirsiniz. İndirmeye çabalarsınız. Yani çok fazla boşuna para vermeyin diye size bunu söylemek istedim. Buradan Ahmet abi geçen gün hatta şu kajulardan aldı. Bakın şöyle yaklaştırayım size iyice. Çok lezzetli. Yine burada da farklı kajular var. Ya Türkiye'ye oranla kıyaslarsak çok çok uygun fiyata buradan böyle işte çerez alabiliyoruz. Şurada bakın böyle fıstıklar var. Hani konaklıyorsunuzdur burada. Akşamları mesela işte bira içeceksinizdir veya kahve içerken yanına gelip buradan böyle bu şekilde kuru yemiş de alabilirsiniz. Şöyle size meyve sebze yerini de göstermek istiyorum. Yine buradan da böyle meyvelere ulaşabilirsiniz. Tabii ki de meyveler Güneydoğu Asya'nın her yerinde olduğu gibi Vietnam'da da çok uygun fiyatlı ve çok lezzetli. Ya meyve konusunda asla sizi üzmüyor Vietnam. Yine burada da bakın şöyle kısaca hemen göstereyim. Farklı farklı işte kurutulmuş gıdalar mevcut. Özellikle ben hani hepsini tabii ki de denemedim ama kuru yemiş olanlar çok lezzetli. Kajuyu size mutlaka tavsiye ediyorum. Ne kadar aldık? Bakın geçen gün, hatta fiyat anlamında da size bilgi vereyim.
Cashew, sir.
Kaju, thank you. Şöyle bir kaju paketini, how much price?
160,000 won.
Okay.
Half a kilo.
Okay, 160 bin yazdı kendisi.
Try.
Okay, thank you very much. Maybe later. Thank you very much. Biz kendisinden geçen gün akşam 130 aldık dostlar. Onun da bilgisini vermiş olayım size. 160 dedi bakın kendisi. Biz 130'a almıştık. Hani fiyatlar o civarda devam ediyor. Ya böyle kocaman bir kaju paketi için 150 bin Vietnam dongu çok uygun bu arada. Vietnam dongunu şöyle hesaplayabilirsiniz. 100 bin Vietnam dongu 4 Amerikan doları yapıyor. Tam anlamıyla kafanızda eğer böyle yerleştirirseniz bunu, hani fiyatlarda bir karıştırma durumu söz konusu olmaz. Özellikle ilk defa yeni gelince benim ilk günlerde kafam çok karıştı. Yüksek paralar döndüğü için ve tabii paraları da tanımak gerekiyor. Birazcık kafa karışıklığı yapıyor. 100 bin 4 dolar. Ona göre kafanızda böyle ha bak bunun fiyatı bana uygun ya da bu bana işte yüksek geliyor gibi şeyler yapabilirsiniz. Paraları da zaten 3-4 gün sonra tanıyacaksınız. 100 binimiz böyle yeşil bir para birimi. O sizin burada eliniz ayağınız olacak. Size bunu belirtebilirim. 100 bin 4 dolar. İşte ne kadar yani 4,5 dolara 5 dolara böyle koca paket Kaju alabiliyoruz burada. Bence fiyat performans olarak muhteşem. Bu pazarın bu arada şimdi ben tabii hepsini gezmek istemiyorum. Sizi pazarla çok sıkmak istemiyorum. Ama şu tarafını göstereyim. Çok büyük bir pazar. Böyle sağında solunda her yerinde kıyafet satan, çanta satan, işte saat satan, gözlük satan yerler mevcut. Ben üzerimdeki tişörtün beyazını aldım. Ki çalışan da oradaki hanımefendi çok tatlı biriydi. Tekrar onu aramaya geldim. Bulamadım. İnanın bana 5-6 dakika boyunca gezdim. O pazar böyle labirent gibi her yerden farklı yerlere çıkıyor. Bulamadım. O sebeple başka yerden aldım ama ona da söyledim. Bak ben dedim dün 130'a aldım. Sana da bunu 130'a vereceğim dedim. Bakın böyle yolun ortasına atlıyoruz. Ve evet, geçtik. Burası böyle bir meydan. Şöyle size döndüreyim burayı. Burada gelip böyle fotoğraf çektirebilirsiniz. Cho Ben Tam Pazarı. Burası Vietnam birinci bölgenin, Vietnam bölgelere, Ho Chi Minh City bölgelere ayrılmış vaziyette. Birinci bölgenin böyle en turistik noktalarından bir tanesi. Hemen sol tarafımızda şuradan şu yeşil parkı görüyorsunuz. Bunu böyle soluna doğru geçip dümdüz gidersek Bu Vien solumuzda kalacak. Bu Vien de buranın en hareketli gece hayatının yaşandığı bölge. Önceki videolarımda Bu Vien'e yer vermiştim. Bu videonun sonlarına doğru sizi muhteşem bir yere götüreceğim. Muhteşem bir et yiyeceğiz, böyle et sandviç yiyeceğiz. Az önce bahsettiğim Fransızlardan kalan o kültür sandviçinden yiyeceğiz. Banh mi diyorlar burada kendisine yerel ismiyle. Size zaten o bölgeyi de bir gündüz göstereceğim. Yine bakın motorlar geliyor. Bu şekilde dümdüz karşıya geçiyoruz. Işıklara uyuyorlar. Bize şu anda yeşil ışık yanıyor. Motosikletle hello. <laughs> Bakın. <laughs> Tatlılar ya. Kurallara uyuyor motosikletliler. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Cezası çok yüksekmiş çünkü. Sağ tarafımızda hemen bir tane park kaldı. Bu arada Ho Chi Minh City'de metro açılmış, yeni açılmış. Hatta girişi de şurada. Ben Tan Pazar'ın metrosu. Bakın şuradan insanlar içeri doğru giriş sağlıyorlar. Dümdüz bir hat anladığım kadarıyla, birazcık baktım bu metro nereye gidiyor diye. Fakat daha önce hiç denemedim açıkçası. Zaten yeni açılmış bir aylık bir süreç. Çok uzun ve büyük bir metro ağı olduğunu düşünmüyorum. Havalimanı bağlantısı da yok diye biliyorum. Galiba 7. bölge tarafına gidiyormuş. Ama dostlar tam da emin değilim. Zaten Ho Chi Minh'de konaklıyorsanız, gezeceksiniz. Turlar dışında, işte tünel turu ve Mekong Deltası dışında böyle gezeceğiniz yerler genellikle yürüyerek ulaşabileceğiniz yerler veya en kötü ihtimalle Bolt taksiyi de kullanabilirsiniz. Ha, ben hiç metroyu denemedim ama bir süre daha buralardayım. Belki bakarsınız bir gün böyle denerim. Ona da videonun içinde yer veririm. İlk defa beni bu videodan izliyor olabilirsiniz. Ben Gökberk, İzmirliyim normalde. Yaklaşık 1,5-2 yıldır da seyahat içerikleri üretiyorum YouTube'a. İlk defa bu videodan önünüze çıktıysam Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz de GezsekDeBeraberiz yazarak Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Gerek yurt içi gerek yurt dışında seyahat vlogları çekiyoruz. Yurt içinde genellikle ablam Gökçe de benimle birlikte oluyor. Belki önceki videolarda denk gelmişsinizdir. Dönünce onunla da zaten videolara devam edeceğiz. Şimdilik Vietnam'dayız. Bir süre daha Vietnam'dayım. Burayı beğendim. Yani size göstermek istiyorum. Böyle yavaş yavaş gezmek istiyorum. Acelemiz yok şu anlık. Seyahat ederken bir skor peşinde değilim açıkçası. Belki eski takipçilerim bu konuda beni biliyorlardır. Gittiğim ülkelerin hakkını vermeye çalışıyorum. Şu anda ne yapabilirim? Vietnam'a geldim. 10-15 gündür buradayım. Bir bilet alıp Singapur'a geçebilirim mesela. İşte artı bir yeni ülke, pasaporta bir damga daha yazdırmış olurum. Öyle bir niyetim yok. Gittiğim ülkeleri tam anlamıyla anlamayı seviyorum. Uzun süre kalmayı seviyorum. Size böyle göstermeye çalışıyorum. Benim bakış açıma göre Vietnam'a gelip 5 gün burada kalıp ondan sonra bir hafta Hanoi'ye gitmek bence Vietnam'ı tanımak, anlamak anlamına gelmiyor. Çekimlerim de bu yönde oluyor dostlar. Tabii ki de buranın hakkını verdikten sonra böyle belki şehir şehir, belki Ahmet abiyle planımız var. Belki köy köy gezeceğiz. Güzelce Vietnam'ı gezeriz. Ondan sonrasına bakarız. Şimdilik Vietnam'da devam ediyoruz. İleriye doğru gideceğim. Bu arada geçen gün telefon aldı Ahmet abi. Hemen şu karşımdaki yerden aldı. Samzon yazılan yerden. Onun da videoları gelecektir zaten. Kanalda olacaktır. Hani eğer böyle teknolojiyle alakalı merak ettikleriniz fiyat anlamında varsa Ahmet abi telefon satın aldı. Bakmadık, satın aldık. Siz orada tüm detayları belirtiriz zaten. İşte nasıl satın aldık, tax free nasıl alınıyor, bunlara değineceğiz dostlar. Aklınızda olsun. Bu VN sol tarafımda, artık bu tarafımda. Bu tarafımda böyle bakın işte turlar var, travel'lar, yine kafeler, yemek yeme yerleri, 7-Eleven, McDonald's, her şey aslında bu bölgede toplanmış. Ve akşam saatlerinde benim kaldığım bölgede, yani yürüyerek bir 6-7 dakikadır herhalde yürüyorum. O taraf birazcık ıssızlaşmaya başlıyor. Saat böyle 10 civarı itibariyle. Bu tarafsa açık dostlar. Karnınız acıkır gece, herhangi bir şeye ihtiyacınız olur. Buraya gelebilirsiniz. Tabii marketler, 7-Eleven'lar her zaman açık. Bakın Vietnamlı kızlar bu şekilde böyle seviyorlar dostlar. Kendilerine baksınlar, süslensinler. Arkadaşımız da saçları pembe yapmış. Birazcık bunun Kore etkisi olduğuna dair duyumlar aldım. Hani Güney Kore, Japonya kadınları da biliyorsunuz. Erkekleri de keza aynı şekilde. Kendilerine bakım verirler, özen gösterirler böyle. Kıyafet anlamında birazcık iddialıdırlar. Vietnam'da da onu görebiliyoruz. Central Market. Size şurayı da göstereyim bakın şu şekilde. Hemen bu üyenin karşısında. Buranın artık içine girmeyeceğim. Fakat buradaki konsepte şöyle size yukarıdan göstereyim. Yine alışveriş yapabileceğiniz çok güzel yerler mevcut. Birazcık ileri giderseniz yemek yiyebileceğiniz yerler mevcut. Ve Müjdat abiyle beraber biz burada bilardo oynamaya geldik. İçeride bilardo da mevcut ve 24 saat açıkmış. Vietnam halkı bilardo oynamayı çok seviyor. <laughs> Bilardo'da çok iyiler. Hani Central Market'e de gelip bir gezebilirsiniz, bakabilirsiniz. Hem yemek yeme anlamında hem de kıyafet Veya alışveriş anlamında burayı da değerlendirebilirsiniz. Ulaşmak istediğim noktaya ulaştım. Şu anda köpek eti yenilen bir restoranın önündeyim. Yani tabii ki de burada bir kültür bu. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle hayvan hakları konusunda hassas insanlar ve genç nesil şu anda fazla köpek eti tüketmiyormuş. Onun, okay, can I take it? Yeah, thank you. Şöyle menüyü göstermek istiyorum. Okay, thank you very much. Şu an burada bana birazcık kızdılar. Bakın şurada köpek etlerini görüyorsunuz dostlar. Hani ben burada çekim yapan arkadaşlar gördüm. Herhangi bir şey dememişlerdi ama şu anda pek çekim yapmamı hoşnut karşılamadılar. Yine de göstermiş oldum. İşte bu restoranlarda, bakın yine burada da var. Hatta şöyle göstereyim size. Şu şekilde köpek eti tüketiyorlar dostlar. Hatta şöyle kömürler de yanmış. Anladığım kadarıyla bu işi kömürlerde yapıyorlar. İşte bakın şuralarda hep bu insanlar şu anda köpek eti yiyorlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane restoran var. Tam cümlem yarım kaldı. Menüyü gösteriyordum size. Arkadaş geldi. Menüyü elimden aldı. İşte bu restoranlarda gelip köpek eti yiyor insanlar. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Az önceki cümlemi tamamlayayım. Gençler arasında şu anda tüketilmiyor. Yani Vietnamlı gençler köpek eti falan yemiyorlar. Hatta gittikçe iyiden iyiye azalmaya başlamış. Yine işte hayvan hakları koruyucuları buna şiddetle karşı çıkıyorlarmış. O sebeple böyle bir kültür var. Az da olsa devam ediyor. Eski Çin'den kalan bir kültür ve tabii ki de Vietnam'ın savaş zamanı, yokluk zamanlarında kalan bir kültür. Yine aynı zamanda özellikle kuzeyde, Hanoi tarafında daha çok tüketiliyormuş. Orada da erkeklere böyle güç verdiğine inanılıyormuş köpek eti yemek. Şöyle şunu alayım, kameranın kapağını düşürdüm bu arada. Ben açıkçası çekim yapmalarıma bir şey demezler diye düşünüyordum. Fakat pek çekime yaklaşmadılar. Ama size burayı da göstermiş oldum dostlar. Tabii ki de asla gelip hani genelde gittiğim ülkelerde farklı şeyler yemeyi seviyorum. Ama gelip de tabii ki de asla köpek eti yemeyeceğim açıkçası. Bilmiyorum, yiyen varsa aranızda yorumlara yazabilir. Hani kültürel bir şey. Fazla da kınamak da istemiyorum. Eğer olayın dini boyutunu bir yana bırakırsak yani fazla yorum getiremiyorum dostlar. Hani ne desem bilemedim. Çok böyle işte ya şerefsizler işte yenir mi gibi bir çıkış da yapmak istemiyorum. Tam tersini de ya o zaman yiyin kardeşim, hani işte herkes her şeyi yiyor siz de bunu yiyin de demek istemiyorum. Göstermiş oldum. Vietnam'da böyle bir durum da var. Belki kuzey tarafına gidersek daha detaylı halini de görürüz. Öyleydi. Buradan yavaş yavaş ayrılalım. Bu arada burayı görmek isterseniz bana yorumlara yazarsanız ben size konumu yollarım. Hani gelip kendiniz de burada bir bakabilirsiniz. Bu Viyen'e doğru devam edelim. Şimdi köpek etini falan bir <laughs> kenara bırakalım. Biz ne yapalım? Güzel bir Et yiyelim dostlar. Size burada aslında Türk lirasının hala değerli olduğunu, Türk lirasıyla çok güzel yemekler yiyebileceğimizi göstereceğim. Bu yerin orada kendime bir sandviççi buldum. Harika sandviç yapıyor. Size de fikir olması açısından orayı göstereceğim. Fiyatından bahsederiz, lezzetinden bahsederiz. Hem de böyle güzel bir mekan tavsiye etmiş olurum size. Buradan bir karşıya geçelim. Şuradan da sağa dönelim. Restorana doğru geçmeden önce Ahmet abiyle de konuştuk. O da geliyor şimdi yanıma. Burada böyle bakın. Oo, Vietnamlılar futbol oynuyorlar. Ayak tenisi. Acun abi belki buradan kendine bir ayak tenisçisi bulabilir. Bayağı iyiler bu arada. Karşı tarafta badminton oynuyorlar. Badminton'u da çok seviyorlar. İnsanlar burada işte böyle spor yapıyor. Bakın yaşlısı genci herkes şu anda badminton oynuyor. Ben lisede badminton bayağı oynardım. Benim bir tane hocam vardı. İsmini bak hatırlayamadım ya. Böyle kısa saçlı, çok cana yakın, hoş bir hocamızdı. Kendisi badminton çok severdi. Bana bayağı öğretmişti. Ben de oynardım badminton, severdim. Buralarda da çok yaygın. Ufaklık 9 numara. Bakın burada böyle dünya tatlısı geziyor etrafta. Yine insanlar burada spor yapıyor. Sporunu gerçekleştiriyor. Vietnamlı gençler bakın burada. Hello, yes. Yeah. Baksanıza şuna ne kadar. Oh, you're strong man. <laughs> Okay, try.
À.
Şimdi geliyor.
Kéo đi. Thôi thầy Đại.
Oo.
Mệt quá, mệt quá. Thôi thầy Đại đâu chơi trò đại. Chơi thấp quốc mắt mới được.
Şimdi bu arkadaş geldi. Baksanıza. Ey maşallah.
Ở đâu?
Oo.
À không được, phải làm lại. Làm lại.
Doğal, natürel. Vücut işte.
À mỏi bụng quá.
<laughs> Okay guys, thank you. Bye bye. Burada. Ya. <laughs> Allah, burada bir arkadaşımız düştü. Vallahi gençler bakın spor salonlarında değiller. Buralarda geliyorlar böyle. Özgür bir şekilde. Ücretsiz bir şekilde. Vücutları da 10 numara vallahi genç kardeşlerimin. Tebrik ederim. Helal olsun. Şimdi benim sandviççi karşıya geçelim. Kaçırdım çünkü galiba birazcık sağ tarafında kaldı. Buradan tur alabilirsiniz. Turlar burada. Otobüsler buradan kalkıyor. A noktasından B noktasına gitmek isterseniz hemen bu Viet'in bitişinde bir tane McDonald's var. O McDonald's'ın oradan böyle bakın otobüslere biniyorsunuz. ATM'den para çekmek isterseniz VP Bank var. VP Bank'tan ya da TP2 isimli olanlardan komisyonsuz bir şekilde paranızı da çekebilirsiniz. Bayağı susadım. Bir su almak istiyorum kendime. Burada iki tane temel market kullanıyorum. Bir 7-Eleven, bir de K2 dedikleri bir market var.
O iki marketten gelip böyle rahat bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Suyunuzu alabilirsiniz, içeceklerinizi alabilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. İkisi de 7/24 açık. Buradaki marketlerin en güzel yanı benim Türkiye'de görmediğim, bilmiyorum var mı bizde 7/24, hani benzinlikçiler dışında yok diye biliyorum, işte Migros'tur, BİM'dir falan. Bunlar 7/24 çalışmıyor. Buradaki marketler gece gündüz çalışıyor abi. En güzel yanı bu. Ya bunu seviyorum. Özgür bir şekilde kullanabiliyoruz. Sol tarafa geçeceğim. Şuradan kendimi bir karşıya atayım. Ondan sonra da artık restorana doğru gidelim. Ahmet abiyi de bekleriz. Ahmet abi gelince güzel böyle yemeğimizi yeriz. Size de gösteririm orayı. Sizi getirmek istediğim restorana getirdim. Burası böyle sokak arasında bulunuyor. Arka tarafımız hemen Bui Vien Caddesi. Buranın dünyaca meşhur hareketli caddelerinden bir tanesi. Şöyle size yemeklerin nerede piştiğini göstermek istiyorum. Bakın açık mutfak. Her şey tertemiz. Burada Vietnamlı arkadaşlarımız çalışıyor. Şöyle tüm ürünler taze gözüküyor zaten. Tüm soslar burada. Hemen arka tarafta pişiyor. Yine şurada benim sandviçim oluyor. Biraz sonra göstereceğim. Burada arkadaşımız bakın taze taze domatesleri, salatalıkları kesiyor. Valla süper bir restoran. Menüsü de çok dolu. Hatta Ahmet abi farklı bir şeyler söyledi. Ben de kendime şöyle bakın Hindistan cevizli, içinde de kumkuat olan doğal böyle güzel bir içecek söyledim. Buraya gelip burada farklı güzel restoranlar da var. Ahmet abi hatta şuradan bahsetti. Soup Station diye bir yer. Şurası da çok güzelmiş. Yine burası da dostlar farklı güzel bir restoran. Yine burada oteller de var. Otellerde konaklayabilirsiniz. Hemen bakın şu tarafım bir otel. Gece kulüpleri de bu bölgede yoğun. Aslında şu anda böyle Vietnam'ın en turistik noktalarından birindeyiz. Ahmet abi hemen karşımda telefonla konuşuyor. Yemeklerimiz gelsin, bir yemekleri size gösterelim. Şurada da şöyle güzel tatlı bir kuşumuz var. Bakın. Tık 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 tatlı. Muhteşem. Sandviçimiz geldi. Gerçekten muhteşem gözüküyor sandviçimiz. Yanında da Hindistan cevizi suyum var. Kumkuat da koymuşlar içine. O da ekstra bir güzellik katmış. Ahmet abi de kendine bir salata söyledi. Onun salatası da bayağı güzel gözüküyor. Yanında pirinç pilavı da var. Şöyle abi geldim. Yakından bir gösterelim. Şahane. Ben de şöyle sandviçimi de size göstereyim. Kaşarlı, dana etli. Gerçekten harika gözüküyor. Burası bizim sevdiğimiz bir restoran. Ahmet abi sağ olsun bana burayı gösterdi. Yerel, lokal, güzel. Birazcık fazla müzik var. O sebeple burada çok uzun tutmayacağım. Telif yemeyelim diye. Abi afiyet olsun.
Şekerli ya.
Şekerli çıktı. Burada yemekler şekerli olabiliyor. Maalesef.
Unuttuk söylemeyi.
Biz bunların tadını çıkartalım. Ondan sonra devam ederiz zaten.
Evet.
Yemeğimizi yedik. Toplamda da 60 bin won sandviçe, yanındakine de 35 bin won verdim. Şimdi sizi güzel bir kafeteryaya getirdim. Bakın Vietnamlı arkadaşlarımız oturmuşlar. Genelde burası böyle gençlerin takıldığı, daha hippie vari diye adlandırabileceğimiz, birazcık Tayland payından aslında alışığız. Birazcık böyle o ambiyansı yaratan bir kafe. Kahveleri çok güzel. Bu kafeteryadan dışarı çıkıyoruz. Kafenin kafe bölümü de burası. Şöyle size dış alanı da göstermek istiyorum. Bakın Vietnamlı gençler şu anda buradalar. Gerçekten bence tercih edebileceğiniz, güzel, oturabileceğiniz, kahveleri de güzel. Birazcık dışarıya göre yüksek ama bakın burada bize el salladılar sağ olsunlar. Genellikle bakın böyle genç arkadaşlar burayı tercih ediyorlar. Vallahi güzel dostlar. Burası benim sevdiğim bir kafe. Şöyle ismini de size tekrardan göstereyim. Gelmek isterseniz ismi de burası. Hello. Sizi Helal Food'un olduğu kısma getiriyorum. Ben buraya ufak Müslüman mahallesi diyorum ama çok ufak, hani büyük bir yer gibi düşünmeyin. Size bu kısmı da göstereyim. Eğer buraya geldiğinizde sadece helal food tüketmek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Burası da benim otelin konumuna oldukça yakın. Videonun başında gezdiğimiz pazar yerinin hemen karşısında bulunuyor. Şöyle zaten bakın hemen Bismillah Tours mesela.
Tam market.
Ben tam marketin tam karşısı. Burada işte tişörtler falan da bu arada çok uygun burada abi, bak ben ona dün dikkat ettim. Ya 10 RM dedi, 10 olamaz değil mi abi tişört?
Hayır, o şey RM <clears throat> Endonezya para birimi.
He, o
Ringgit mi? Evet.
anladım. O zaman buradaki halk Endonezyalı şu anda.
Yok da şey yani işte o şeyler, turistler. Hani Müslüman geliyor ya.
Ha, turistler, Müslüman turistler, Endonezyalılara yönelik bir yer burası o zaman. Şöyle bakın helal food sağ tarafımızda. Yine yani buradaki restoranlarda helal food'dan satılıyor. Bakın Endonezya parasıymış.
Malezya, Malezya.
Ha tamam, şey Malezya ringiti.
Endonezya değil, Malezya.
Tamam. Burası böyle bildiğiniz ufak bir Müslüman mahallesi.
Müslüman şeyinden. Abi güvenemiyorum ben çünkü daha tehlikeli buluyorum bazen.
<laughs> Acaba şavarma var mıdır buralarda? Mutlaka vardır. Belki bir gün şavarma yemeğe de denk gelebiliriz. İşte sol tarafta yine satıcılarımız mevcut. Burada yine masajcılarımız mevcut. Dünya tatlıları gerçekten. Hello masajör. Bir de şey, Bamhi çok tatlı diyorlar böyle. Bammi, Bammi. Vietnamca güzel bir dil.
Sorma, çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Yavaş yavaş başladığımız noktaya geri geldik. Videonun da sonuna doğru yaklaştık. Size bugün buradaki köpek eti yenilen yerleri göstermeye çalıştım. Thank you sir, thank you. Burada böyle arkadaşlar oluyor. Bakın kendisi.
Bike tour around the city, mate.
Motorbike'la motor turu attırıyorlar. Thank you very much.
Durian'ı gösterdin mi ya meşhur durian?
Ha, durian'ı da gösterelim. Evet.
Kötü bir kokusu var ama tadı harika.
Evet ve çok da sağlıklı, yararlı.
Evet, o dışı, bu da içi.
Şöyle arkadaşımız şurada da. Ve fiyatları da yüksek. Her yerde yüksek. Tayland'da da yüksekti. Malezya'da da yüksek. Durian meyvesi yüksek.
Normal meyvenin 5 katı.
Değerli bir meyve. Evet, değerli bir meyve. Birazcık Vietnam turu attık. Hem size köpek etini gösterdim. Birkaç tane farklı restoran ve kafe önerisinde bulundum. Hem de şehri gezdik beraber. Ahmet abi de bazı noktalarda bize dahil oldu. Kendisine de teşekkür ederim buradan. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Güncel videoları gelecek Ahmet abi. Gelecek mi Ahmet abi güncel video? Sürekli böyle diyorum, sonra bana demesinler.
Gelecek. Artık gelecek videolar.
Kardeşim hep söyledin ama gelmedi diye.
Bir kendime editçi bir arkadaş bulacağım ve her şey yola girecek.
Tamam.
Hayat güzelleşecek.
Süper, harika. Taze taze meyveler. Vietnam'a geldiğinizde bol bol meyve tüketin. Buralar bu arada 7/24 açık oluyor. Son olarak şunu da ekleyeyim. Karşımda gördüğünüz pazar akşam saatlerinde böyle 6.30-7 gibi 8 gibi kapanmaya başlıyor. Alışveriş yapacaksanız erken gelmenizde fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.